Birazcık sakinleşelim, serinleyelim. Yazın sıcağında kolonya sıkalım. Neyse. Ben sayısal 21.si Melike Kara. Ham puanda 21. oldum. Yerleştirmede 36. oldum. Normal şartlarda OBP'm 97 idi ama bir tık geriye attı beni diyelim. Bugün size birazcık YKS sürecimden bahsedeceğim. 11. sınıfın yazından alacağım ve yaklaşık olarak sınava kadar geleceğim. Öncelikle yazdan başlayalım. Yaza herkes büyük ideallerle başlıyor. Belki şu an bazılarınız videoyu izleyen o ideallerin içindesiniz hala. Bazılarınız gerçekten başarıyor, helal olsun. Bazılarınız da benim gibi birazcık fail yani. Ben yaza dedim işte tyt feni bitireceğim. İşte ikişer deneme seti çözeceğim. Her hafta bir tane tyt denemem olacak vesaire vesaire diye başladım. Sonrasında yaz sürecinde benim yaptığım şeyler listesi. Yarım tyt Türkçe deneme seti bitirdim. Yarım kalan tyt matematik deneme setimi bitirdim. Ve 11. sınıf tekrar ettim. Şimdi tyt adına yaptıklarım kötüydü. Evet, çok beklediğim kadar olmadı ama 11. sınıf tekrar etmem gerçekten benim için iyi oldu. Çünkü sistemleri, ekosistem, ekoloji ünitesini falan hiç unutmadım. Onun dışında fizikte eksiklerim vardı. Fizikten olan eksiklerimi de baya baya kapatmış oldum. Yani tam olarak oturmamıştı ama yine büyük çoğunluğuyla hani bir şeyler karalayabilecek düzeydeydim artık o konularda da. Son ünitede sorun yaşıyordum zaten, mekanik kısmı iyiydi. Neyse işte bu ilk süreçte ben yaklaşık olarak günde 2-3 saat çalışabiliyordum. Pek odaklanamıyordum. Akraba ziyaretleri falan yapıyorduk. Gezmece yapıyorduk yine. Yani evde kaldığımda bile tam olarak odaklanamıyordum. Yaz sıcağı sonuçta ne bileyim motivasyonum çok olmuyordu. Ben daha çok insan görünce daha iyi odaklanabilen, daha çok o motivasyona girebilen biriydim galiba. Şimdi birazcık savaş sanatının arkasında aldığım notlarıma bakayım. <laughs> İlk bulduğum kağıt buydu. Evet. Sonrasında dershane başladı. Yazın sonlarına doğru. Dershane tabii tyt hızlandırma hemen başlıyor. İşte tyt konuları işliyorsunuz falan. Açıkçası ben o süreç başladığında yanılgım vardı. Ben tyt fen konularının hepsini okul açana kadar öğreneceğimizi sanıyordum. Ama meğersem öyle olmuyormuş. Tyt fen konularının hani yani 8'de birini, 7'de birini, belki 6'da birini falan anca öğrenmiştik yani. Çok da bir ilerleme kat etmemiştik. Hatta 8'de bile, bile değildi galiba. Neyse. Ders ders değişiyordu. O süreçte yine öğrendiğimiz konuları tekrar ediyordum. Çünkü tyt feni bilmiyordum. 9-10'um sağlam değildi fen açısından. Onları evde çözüyordum falan derken benim çalışma sürem bir 3-4 saatleri buldu. Ama asıl tempolu çalışma sürecim benim okul açılınca başladı. Sonuçta okul açıldığında belli bir düzene giriyorsunuz. Her hafta tyt denemesi oluyordu okulumuzda çarşamba günleri. Onlar seni bir silkeliyor yani. Böyle diyorsun ben ne yapıyorum ya? Veya şunda eksiğim. Veya insanlar o bak neler yapmış moduna giriyorsunuz. Veya her sabah erken kalkman gerekiyor. Belli bir düzenin oluyor yani. Okul açıldığında genellikle sabahları kalkıyordum. Kahvaltı yapıyordum klasik. Hemen üstümü giyiniyordum ve servise biniyordum. Serviste ben sosyal okuyordum. Sosyal çalışıyordum. Ya şunu da şu mantıkla yapıyordum aslında. Çünkü bakıyordum sayısalcıların hepsi feni biliyor. Ben bilmiyorum ama sayısalcılar neyi bilmiyor? Sosyali. O zaman sosyal bileyim en azından. Daha hızlı bir şekilde sosyal öğrenebilirsem hem onları birazcık fark atabilirim ya da en azından fendeki eksiğimi, farkını kapatabilirim diye düşünmüştüm.
Öyle de oldu zaten. Coğrafya netlerimi falan çok hızlı şekilde arttırdım. İşte Yavuz Tuna'nın harita videolarını izliyordum. Delta Kültür'den coğrafya konu anlatımları okuyordum. Ya, okuyarak da öğrenebilen biri olduğum için serviste yaptığım bu okumalar beni bayağı ileri taşıyordu. Sonrasında okula vardığımda biz yaklaşık olarak bir 30-40 dakika erken gidiyorduk. Servisimiz erken bırakıyordu. Bir kahve alıyordum kantinden. Gidip okul kütüphanesinde paragraf problemimi çözüyordum. Ya da istemezsem onu, o gün canım çekmezse gidip işte bir tane Türkçe denemesi çözüyordum. Dil bilgisi konularım tam olduğu için yine sıkıntı yaratmıyordu. Sonrasında dersler başlıyordu. Bazı hocalarımız çok sıkı ders işliyordu ama bazı hocalarımız da ders çalışmamız için bizi serbest bırakıyordu. Günün ilk saatlerinde, yani öğleden önceki derslerde serbest bırakıldığında genelde matematik, fizik gibi şeyler çalışıyordum. Veya yeni öğrendiğim bir tyt konusu varsa genel olarak onları tekrar ediyordum. Onlar üzerine yoğunlaşıyordum. Özellikle geometriyi sabah yapmaya çalışıyordum. Çünkü ya geometri iyi yapamıyordum. İstediğim gibi gelmiyordu. Matematiğimi o düşürüyordu. O yüzden de pek sevmiyordum. Zorlanıyordum da. O yüzden geometri işim varsa onu kendimi zorlayarak en başa almaya çalışıyordum. Çünkü akşama kadar da yapmayacağım farkındaydım. Öğle arası da yemek yiyorduk arkadaşlarımla beraber. Biraz sohbet, muhabbet. Sonrasında hani daha çok böyle artık hafif hafif biyoloji, kimya gibi şeylere başlamış oluyordum. Öğleden sonraki derslerde de eğer boş dersimiz varsa yine daha çok hani kolay gelen, bana nispeten kolay gelen veya zor olan derslerin kolay konularını çalışıyordum. Sonrasında da servise biniyordum. Serviste de varsa o gün verilen ödev. Genelde kimyacımız bize fotokopi dağıtırdı veya matematik hocamız. Onları böyle serviste şöyle şu şekilde dizime koyup <laughs> serviste çözüyordum. Yani kısacası ben dershaneye gidene kadar okulda eğer iyi geçen ve tam olarak istediğim gibi böyle ideal anlattığım şekilde geçen bir gün olursa tyt ağırlıklı çalışmamda 250 soru çözmüş oluyordum. Konu tekrarı yapmış oluyordum ve bir sürü şey öğrenerek dönmüş oluyordum. Yani böyle bakıldığında gayet verimli geçiyordu. Dershaneye gidiyordum sonra. Dershaneye de ders saatinden bir saat önce varıyordum. Hep erken varmalarım beni kurtardı. O bir saatte sorum varsa onu soruyordum. Bazen etüt alıyordum. Hocalara anlamadığım kısımları anlattırıyordum veya çok birikmiş sorum varsa hepsini total beraber soruyordum. Sonrasında derse giriyordum. 6.30 gibi benim her şeyim neredeyse bitmiş oluyordu. Sorulacak sorum kalmıyordu. Çözmem gereken her şeyi yapmışım. Rutinlerimi uygulamışım. Ödevlerim bitmiş. Dershaneme gitmişim. Harikaydı yani. 6.30'a geldiğinde senin her şeyin bitmiş olması sana büyük bir rahatlık veriyordu. Ondan sonrasında işte birazcık arkadaşlarımla hafifçe yürüyordum. Yolu uzata uzata eve gidiyordum. Biraz kafam dağılmış oluyordu. Sonrasında eve geçtiğimde yemek yeme, dinlenme derken açıkçası saat bir 9.30-10'u buluyordu. 9.30-10'dan sonra da çok fazla bir şey yapılmıyordu. Ya en basit konulardan bir şey çözüyordum ya bir şeyler okuyordum. Ya da o gün hani denemelerde yanlış yaptığım bir şey varsa onun üzerine gideyim diyordum. Böyle çok kısa hani maksimum bir saatlik bir çalışma yapabiliyordum. Bu da çok verimli geçmiyordu zaten. Yapmaya da biliyordum yani, duruma göre değişiyordu. Veya varsa bir ödevim serviste bitmiyordu bazen her ödev. Onun üzerine yoğunlaşıyordum. O şekilde geçiyordu. Onun dışında genel olarak haftalarımın özel günü olan çarşamba gününden bahsedeyim. Çarşamba günü öğleden önce deneme oluyorduk ve öğle arası ben rutinimde burada farklı bir şey yapıyordum. Bunu her zaman yapmadım ama yaptığım zaman çok verimini gördüm. Şu boyutlarda küçük bir defter almıştım ve her denemeden sonra ben direkt denemeyi kontrol edebiliyorsak veya deneme anında ben işaretlerdim böyle. Mesela şu bilgiyi bilmiyorum derdim, yuvarlak işaretlerdim veya sınav işte bunu öğren sınavdan çıkınca tarzı.
Onlardaki bilgileri not alırdım. Yani direkt sadece bilmediğim bilgileri nokta atışı not ettiğim küçük bir defterim vardı. Bazen hani ödev verilmediğinde servise dönüş yolunda da onu okuyordum. Onu mutlaka tutardım, ona yazardım yani. O şekilde geçiyordu. Yani benim günlük rutinim ortalama bu şekildeydi. Onun dışında anlatacağım başka bir şey var mı bakıyorum. Şimdilik yok. Bu videoda bu kadardı.
Son günlerde neler yaptın?
Evet, kardeşimden bir soru geldi. Son günlerde neler yaptım YKS'nin? Bu başka bir videonun konusu olsun bence. Şimdilik burada bırakayım. YouTube algoritması eğer önünüze çıkardıysa beni ve sorunuz varsa da sorabilirsiniz yani. Şimdilik hoşça kalın.